Evet, kulübümüz forvet oyuncusu Mergim Berisha'yı renklerine bağladı. yirmi üç yaşındaki yıldız oyuncuyla dört yıllık sözleşme imzalandı.
Fenerbahçe'miz Avusturya'nın Salzburg takımından forvet oyuncusu Mergim Berisha'yı renklerine bağladı. yirmi üç yaşındaki yıldız kulüp binasında kendisini sarı lacivertli renklerimize bağlayan sözleşmeye imza attı. İmza törenine yönetim kurulu üyelerimizden Selahattin Baki katıldı. Mergim Berisha imzanın ardından on bir numaralı çubuklu formamızda objektiflere pozlar verdi. Alman orta saha oyuncusu iyi ki Fenerbahçe bilekliğini takarak taraftarlarımıza Türkçe mesajda gönderdi.
İyi ki Fenerbahçe.
Yönetim kurulu üyelerimizden Selahattin Baki ve yeni transferimiz Mergim Berisha transferle ilgili görüşlerini mikrofonlarımızla paylaştı.
Bu da kolay olmayan transferlerden bir tanesi. Ama kendisiyle konuştuktan sonra Fenerbahçe'nin bu seneki ve önümüzdeki yıllara yayılacak olan projesini, mentalitesini anlattıktan sonra onun için de çok zor bir seçim olmadı. Potansiyeli büyük. Şu ana kadar bence de yaşının da biraz üzerinde kariyer yapmış bir futbolcu. Bu benim şahsi fikrim. E, taraftarın da beklediği Fenerbahçe'nin golcüsü, hayırlı uğurlu olsun. Her zaman dediğim gibi sakatlıktan, kazadan, beladan uzak. İnşallah Vitor hocamızın sistemine de uygun bir performansla bu sene taraftarın sevgisi olacak. Daha da önemlisi takıma katkıda bulunup inşallah hep beraber kupa kaldıracağız. Hepimizin isteği, amacı, motivasyonu bu yönde.
Also erstmal, ich bin sehr froh, dass ich hier sein kann. Ähm, ich weiß, dass ich äh, zu dem besten Club in der Türkei gekommen bin.
Türkiye'nin en iyi kulübü olan Fenerbahçe'ye transfer olduğum için gurur duyuyorum.
Ähm, ich weiß, dass wir auch die besten Fans haben.
Takımımızın hedeflerine ulaşabilmesi ve taraftarlarımızın mutlu olması için elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım.
Ähm, ja, ich äh, und auch die Champions League erreichen und dann in der Champions League auch das Ganze rocken.
Mergim Berisha imza töreninin ardından Ülker Stadyumu Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi saha içini gezdi ve objektiflere pozlar verdi. Kulübümüzden yapılan açıklamada Mergim Berisha'ya çubuklu formamızda başarılar ve şampiyonluklar dilendi.